Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan çok güzel yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Başarılı oyuncularımız sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Ada Masalı dizisinin 17. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Dizinin 16. bölümü öyle bir yerde bitti ki herkes heyecanla ve merakla dizinin 17. bölümünü bekliyor. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.